Selam arkadaşlar. Kompresörü yine değiştirdik. Normal R134A kompresörü, yani buzdolabından çıkan kompresör, normal, böyle hiçbir önemli özelliği olmayan normal bir kompresör. Ben 5 bara kadar ayarladım. 6 bar da yapabilir.
John Gottis großes Umgang mit den Medien eine geheime Gesellschaft in ein Spektakel verwandelt.
Evet. Tamam mı? Sonra hemen buzdolabı çalışmaya başlıyor.
Und weder ich, noch das FBI, noch die Staatsanwaltschaft oder irgendein Anwalt sind für den Untergang der Mafia verantwortlich.
Ve burada bir basınç anahtarı yaptık.
Wenn einer dafür verantwortlich ist, dann
Bu silindir içine hava dolduğu zaman anahtara basması lazım ve kapatıyor. Evet, işte çok basit. Bu eski bir kere mahsus kullanan adam işte dükkandan alınan bir kere mahsus şişe bunlar. Einwegflasche. Bunlar çöpe atılıyor. 2 milim kalınlığında bu. Bunları kullanabilirsiniz ama Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum. Burada Almanya'da her yere atıyorlar. Yani oksijen için işte başka ne vardı? Başka ne koyuyordu onlara?
Alle drei haben ähnliche Verletzungen auf Interpol
Soda yapmak için bu soda suları var ya, onları yapmak için içinde o soda gazı var bunun içinde. Bazen mesela böyle, belki bilirsiniz ama böyle soda şişeleri var. Bu da olur. Hangi şişe olursa olsun yani. Evet. Şimdi bu basınç anahtarı çok basit yani. O kadar zor değil. Bu kompresörü yapmak fazla öyle zaman almaması lazım. Yani bunlar böyle hazır değildi. Bu hazır değil. Bunu işte başka bir buzdolabından söktüm. Bunlar tabii ki hazır.
Bu filtreler her firmada çalışanlar bunları alabilir. Bu da normal bobin. Normal bobin. Silindir. Normal küçük bir silindir. Yay var. Bu da normal matkapın anahtarı. Açma kapatma anahtarı. Şimdi havayı salalım. Bakın. Yani hava, bir sürü hava var yani. Yani az değil abiler, arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir testini yapalım. Şimdi dursun bir. Bir şey sormak istiyorsanız hemen yazın. Cevap veririm. Hemen görür görmez yazarız. Şimdi mesela test. Yani 6 bar, 6 bardır yani şimdi. Ama bu olmadığı zaman iyi değil. Bu şişe mecbur olması lazım. Havayı bıraktığınız zaman bu aşağı iner. Ve sonra çalıştığı zaman geri bu basınç, bu şişe için basınç şeyleri var. Anahtar mı diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum da. Bunun hazırı da var tabii ki. O hazırı gelip de buraya yerleştirdiğiniz zaman o hazır nasıldı? Yani buna mı benziyordu? Buna benziyordu böyle. Onun da üzerinde böyle bir saati var. Manometresi ya da böyle bir saati var. İşte hepsi aynı. Ya Festo ya işte hangi marka olursa. Böyle hazır şey var ama şimdi ben bunları kendim yapmak istedim. Hani göstermek için, onun için hazır tabii ki daha az zaman alır. Çünkü her şey hazır olduğu zaman daha çabuk bitmesi lazım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bir şey lazım olduğu zaman, sorunuz varsa hemen yazın. Hemen cevaplandırayım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kalın sağlıcakla.